Şşş. Korkma. Korkma, kimseye zarar vermeyeceğim, tamam mı? Beni gördüğünü unut. Birazdan gideceğim. Kimseye bir şey söyleme. Sakın sesini çıkarma, tamam mı? Ha? Anlaştık mı? Aferin.
Ercüment. Şahin, sen ne arıyorsun burada? Neden çıktın yataktan?
Yenge.
Sus diyorum, geç odana değil.
Ama yenge bırak kolumu acıtıyorsun.
Öyle mi canım? Git bunu da amcana yetiştir o zaman ha? İnşallah sen de baban gibi bu evden gideceksin en kısa zamanda.
Babam dönecek.
Öyle mi? Dönünce selamımı söyle o zaman, olur mu? Gidecek kimsen yok. Annen de yok. Şimdi doğru odana git ve orada zırla. Yürü.
Dur. Dur. Yavaş yavaş dön. Sakın bir aptallık yapma. Yakaladım. Arka tarafa gelin. Dön. Dön.
Ne oluyor be?
Yenge, içeri gir sen.
Ne oluyor?
Bahçede birisi var. Yenge sen merak etme. İçeri gir, biz hallediyoruz.
Bu evin bahçesine kim girmeye cesaret edebilir? Cihan'a haber verdiniz mi?
Akif abi burada.
Gelin gelin bu taraftan. Hadi hadi hadi.
Kaçacak yerin kalmadı. Yaralısın.
Bitir işimi o zaman, yarım kalmasın.
Ne işin var burada? Ne arıyorsun?
Bırak gideyim.
Cihan Bey bizi öldürür.
Kimseye zarar vermedim gerçekten. Hiçbir şey çalmadım, ne olur bırak gideyim.
Bahçenin arka tarafında alçak bir duvar var. Oradan çık. Benimle gel. Çabuk ol. Her an gelebilirler. Hadi.
Tamam.
Hadi.
Sağ ol.
Arda kimse yok. İleride bir karartı gördüm. Benimle gelin çabuk.